Mersin'de gezilecek yer bitmiyor. Bakın yine nasıl güzel bir yere gidiyoruz. Şimdi de Mersin'in meşhur cennet ve cehennemini göreceğiz. Cennet ve cehennem obrukları Mersin'e, Silifke'ye gelen turistlerin olmazsa olmaz ziyaret noktalarından biri ve şu anda görüyorsunuz cehennem obruğunun üzerindeyiz ve inanmıyorum, cam terasmış burası Ali Bey. Cam terasın üzerindeyiz, bakamıyorum. Benim yükseklik korkum var. Yalnız uf, yerin zemininden yaklaşık 100 metre yukarıdayız ve olduğu gibi buradaki cehennem obruğu anlaşılsın, insanlar o derinliği, heybeti hissetsinler diye obruğa doğru, uçuruma doğru cam bir teras çıkılmış. Aşağı bakamıyorum, insanı içine içine çekiyor. Gerçekten cehennem çukuru gibi. Buyurun Ali Bey, kaçmayın, uzakta durmayın. Ali Bey'in de yükseklik korkusu var, bakamıyor aşağı.
Boşuna cehennem çukuru dememişler.
Peki neden böyle bir obruk var? Meteor taşı mı düşmüş? Nasıl oluşmuş?
Karstik yapıların çökmesiyle ve yeraltı sularının çekilmesiyle oluşan obruktur. Hemen karşı tarafta gördüğünüz gibi sert bir kaya tabakası, hemen altında da kil ve çamurdan oluşmuş bir yapı var.
Evet.
Bu yeraltı sularının bunları yumuşatmasıyla, bunlar obruklar tamamıyla aşağıya çökmesiyle oluşan bu karstik yapılara obruk diyoruz.
Evet, bu obruk oluşmuş. Evet, doğal bir oluşum. Bakın zaman içerisinde rüzgarlarla, depremlerle bu doğal oluşumlar, karstik kireç taşları aşağı doğru eriyor, çöküyor ve işte böyle doğal oluşumlar, çukurlar meydana geliyor. Fakat burası o kadar derin, o kadar baş döndürücü ve korkunç ki işte bu sebeple burası cehennem çukuru olarak isimlendirilmiş. Binlerce yıl önce o zamanki inançlara göre Zeus'la ateş püsküren yüz başlı Piton burada savaşmışlar. Altta bir mağara var. Zeus'un işte o canavarı bu alttaki o oluşuma hapsettiği söyleniyor. İnanılmaz gerçekten. İşte bu tarz yerler hikayeleriyle dünyanın dört bir yanından kendine turist çekmeyi başarıyor. Cehennem obruğu da Mersin'in olmazsa olmazlarından. Gerçekten mükemmel. Buradaki obruğa mı bakalım? Gerçi başım dönüyor, bakamıyorum. Çok heybetli gerçekten.
Ama şimdi gördüğünüz gibi burada da bir cehennem rüzgarı var.
Evet, var.
Fark ettiniz.
Evet.
Ve gerçekten de baktığınızda böyle bir cehennemi içerinizi ürpertisini hissediyorsunuz.
Evet, hissediyorsunuz.
Az sonra da cennete indiğimizde huzuru hissedeceğiz orada.
Öyle mi?
Evet.
Ha, tamam o zaman cennete doğru gidelim.
Hadi cennete gidelim. Evet.
Evet. Şöyle aşağı bakamıyorum. İnanılmaz bir cam teras. Daha yeni yapıldı. Gerçekten çok hoşuma gitti. Şimdi cehennemden cennete doğru ilerliyoruz.
Cehennem çöküğü milyonlarca yıldır bu şekilde gelenleri ürkütüyor. Hadi şimdi yürüyerek hemen yanındaki cennet çöküğüne inelim. Şimdi bakın o cehennem çukurundan çıktık, rüzgardan kurtulduk. Cennetin o sakinliğine doğru ilerliyoruz.
Evet, şimdi cennetin derinliklerine inip daha da çok huzura ereceğiz.
İnşallah gerçekten Allah'ım bize gerçek cenneti de göstersin.
Amin, amin.
Tarihin içerisinden obruğa doğru, o çöküğe doğru ilerliyoruz. 450 basamak mı var acaba Ali Bey?
452 basamak.
452 bu tarihi basamaklardan bakın harika bir doğa içerisinden iniş yapıyoruz ama isteyenler aynı zamanda yukarıda asansör var. Asansörle de inebiliyorlar. Fakat biz bu ortamı sizlere göstermek istedik. Binlerce, milyonlarca yıl öncesine giden bir tarih, bir çökük burası. Doğal bir oyuk ve tabii burası da aynı zamanda bir kent değil mi? Antik kent olarak kullanılmış. Burası tarihin en önemli yaşam alanlarından oluyor. Hem korunaklı hem de sıcacık. Cennet obruğuna hayran kaldım. Bakar mısınız derinliklere doğru ilerledikçe o yerden nasıl da ağaçların bittiğini görüyoruz. Hemen şuradaki seyir terasına davet ediyorum sizi. Bakalım. Of ne kadar heybetli, ne kadar büyük kayalar. İnanılmaz. Tabii o zamanlarda burada yaşamlar sürmüş. Tabii ki insanların ilk ihtiyacı barınma. Hep buralarda mağaralar var. Mağaralarda yaşamlarını sürmüşler. Tabii bugün o mağaraları göremiyoruz. Ağaçlar bitmiş ama tarihi sonuna kadar hissediyoruz.
Hemen önümüzde ağacın arkasında çok büyük bir mağara mevcut. O mağaradan yine aşağıya 250 merdiven daha inildiğinde yeraltı sularının güldür güldür aktığını ve hem duyabiliyoruz. Yoğun yağmur yağdığı dönemlerde de suyun aktığını görebiliyoruz.
Tarihi merdivenlerden iniyoruz. Binlerce yıllık bu yolu kullanarak aşağıda harika bir mağara kendini gösteriyor. Ali Bey, of çok derin, çok ihtişamlı bir yapı görüyoruz. Acaba nedir mağaranın girişine yapılan bu eser?
Genç dönem Bizans döneminde bu bölgede Romalılar ve Helenler pagan dinine inanıyorlardı. İlkel dinlere İsa'nın doğuşuyla Anadolu'da Hristiyanlığın yayılmasıyla Hristiyanlar ibadetlerini çok gizli yaptı, öldürülme korkusuyla. O dönemde de Hristiyanlar buraya bir Meryem Ana Kilisesi yaptılar ve Meryem Ana Kilisesi'ne gizli gizli ibadetlerini gerçekleştirdiler.
Burada yapıldı. İşte o eserde bakın o tarihten bu yana dek sapasağlam gelmiş. Zaten koruma, doğal bir koruma oluşturmuş bu kayalar kilisenin etrafına.
Ve daha da derinlere doğru ilerliyoruz. Cennet çöküğünde bir medeniyetin nasıl varoluş mücadelesi verdiğini görüyoruz. Şimdi aradan bakın yüzlerce yıl geçmiş olmasına rağmen kemerleriyle, sütunlarıyla, mimarisiyle çok sağlam gelmiş olan bir Bizans eseri.
Evet, Bizans Kilisesi Aziz Paulus adına 5. yüzyılda yaptırılmıştır. Daha önce bu kilise bu kadar gizli ibadethane daha küçüktü, apse şeklindeydi.
Sonradan büyütüldü yapılan çalışmalarla.
Evet. Suriye ve Anadolu'da Hristiyanlığı yayan İsa'nın 12 havarilerinden bir tanesidir kendisi. Bu kilisede onun adına adanmış bir kilisedir.
Hala yalnız fresklerin bakın sağlam olduğunu, resimlerin büyük kısmının da silinmediğini görüyoruz. Yine burada Hristiyanlık dinini anlatan resimler, semboller, simgeler görüyoruz.
Bu kilise fazla bir tahrip edilmemiştir. Dikkat ederseniz tam böyle mağaranın dışında kalan bölümünde yağmurun ve nemin işlediği bölgede freskler silinmiştir.
Evet, tam ortada. Evet.
Ama mağaranın iç bölgesinde kalan ve daha az nem alan bölgesinde de freskler hala ayaktadır.
Evet.
Bu yöremizde herhangi bir tahribata uğramamış, ayakta kalan ender kiliselerden bir tanesidir.
Evet. Mağara nasıl da zengin bir tarihe sahip. Şaşırarak gezmek isteyenler için müthiş bir adres burası. Meryem Ana'ya ithafen yapılmış olan bu kiliseyi de ziyaret ettik. Şimdi obruğun en dibine, en derinliğine doğru iniyoruz. Rüzgar yok burada görüyorsunuz. Sessiz, sakin bir şekilde.
Şöyle baktığımızda yukarıdan yeraltı suları damlaları geliyor. Bu karstik yapıları daha iyi burada açıklayabiliriz.
Evet. Oluşum içinde olduğunu görüyoruz mağaranın.
Evet, evet. Yukarıda sert kaya yapıları, hemen altında yumuşak kaya parçaları. Bunlar zamanla düşüp eriyip ve yeraltı sularıyla denize gidiyor ve bu mağara oluşumları böyle devam ediyor.
Devam ediyor ve bakın su sesini de duyabiliyoruz mağaranın derinliğinde. Aşağı doğru inelim hadi. Şunu söylemek istiyorum. Aşağılara doğru indikçe, mağaranın ağzına yaklaştıkça iklim değişiyor. Daha da sıcak bir hale geliyor. Mağaraya daha da yakın olmak istedik. Mağaranın dev ağzından içeri girdik ve içeri girer girmez de yeraltı nehirlerinin sesine daha da yaklaştık. Gürül gürül suların, nehirlerin aktığını duyuyoruz. İşte binlerce yıl öncesinden, milyonlarca yıl öncesinden kalan cennet obruğu, cennet çöküğü, insanlar bir dönemler tarihin ilk zamanlarında buralarda yaşamışlar, buralarda hayatlarını sürmüşler ve ardından da bugün de turizm için çok önemli bir durak olmuş Mersin'e. Gerçekten çok şahane. O geçmişi, o yaşanmışlıkları sonuna kadar insan hissediyor. Mağara dünyanın en ilginç mağaralarından biri.
O kadar yorulup zirveye asansörle çıkmakta kaymak gibi geliyor bu yorgunluğa. Cennet çukurundan bayağı bir nefes nefese kalarak çıktık ama asansör yapıldığı için cennet çukurunun çıkışına hiç yorulmadan dinlenerek çıktık. O kadar iyi bir fikir olmuş ki gerçekten ben bu asansöre bayıldım. Çok teşekkür ediyoruz.
İyi günler.
İyi günler. Wow, bakar mısınız? Çıkar çıkmaz da hemen zirvede rüzgarla yine kucaklaştık. İşte biraz önce basamakları indiğimiz metrelerce aşağıdaki cennet çukuru. Şimdi Mersin'in güzellikleri bizi bekliyor. Sadece böyle birkaç tane yer değil, 3-5 programa sığacak zenginlikte gezi rotaları var. Bakalım şimdi mihmandarımız bizi nereye götürecek?